Arkadaşlar, gene bugün sizlerle birlikte şehri patlatma oyununu oynuyoruz. Bir önce bir like atıp abone olsana be kanka. Abone olup like attın mı? He. Attın mı? Like. Abone de oldun mu? Oldun mu? Olduysan hadi geçiyoruz. Hop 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 hop. Çok küçük. Başladık. Durun bir yaklaştırayım. Şimdi tam şehrin ortası. Tam da şehrin ortası. Uzaklaştık. Bakalım şehrin ortasına atınca ne oluyor? Oh my god. Ne ara geldiniz be siz? Öldüreceğim. Bak beni sinirlendirme. Polis. Polis. Aha. Seni de güzel soruyor. Ama birini öldürdü. Ben kendi parmak şeyim oldu. Patla. Hop. Hop. Eren gidebilir misin lütfen? Hı. Git hadi. Kardeşim gelmezse olmaz. İlla onu diyor. Bu hareket etmiyor. Şimdi sizi bumlamadım mı ben? Bum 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 bum. Bum bum.
Abi aç.
Ne açayım?
Ananı.
Devam ki. Tamam şimdi devam ediyoruz. Stop. Vur bakayım aslan. Dur çok ses geliyor senden.
Dur ben bunları bir yatak odasına İnşallah kendimi patlatmam. Gene patlatırsam kötü olacak. Yine yaralanacağım. Arkadaşlar kesin şehirde tank var. Ananı sikeyim. Yine mi ben kendimi patlattım ya? İnşallah. Hayır, olamaz, olamaz. Olamaz bu şey. Böyle bir şey olması imkansız. Tamir şurayı. Ben kendi evimi yapmasam iyi olur sanki. Hop. Yukarıdan bir ses patlama. Lan yukarıdan bum diye sesler geliyor. Oho Eren ya. Sen de şerefsiz olmaya başladın. Tövbe tövbe. Onu da oynuyor. Göster. Bak ne oynuyor. Bak o da aynı oyunu oynuyor. Tank olmuş. Hop. Hop. Do. Bir yere yapacağım. Nesi? Ananı! Yardım edin. Kendime vuruyor. Kendime vurmayı bırakamıyorum. Hop. Vallahi. Şimdi güzel. Şimdi bakın. Hem dinamit burada. Hem bir de nükleer bomba. Nükleer bombayı gönder.
Yardım edin arkadaşlar. Ölüyorum. Evin yarısı şu an yok oldu vallahi. Mayın tuzağı yapacağım. Mayınları hatta düşecek. Mayınları bile düşüreceğim şu an eşya. Biri düştü mü hemen patlatıyorum. Aa! Ve bura kendi evimdeymiş. Oh be.
Abi.
Ne?
Aç.
Ne bak oynuyorsun işte, neyini açayım? Düş kanka. Ben seni düşmeni istiyorum. Düşerken bir çok güzel bir patlama görek ya. Kendi evime yapacağım bu sefer. Koy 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 koy.